İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hep yeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Aktamrız'dan ve güzel oyuncu Aytay Şındıran'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu güzel görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. şimdi şimdiden bu kadar olsun. Horşa kanalımın izləmədə qalın, mutlu qalın.